Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için, açık gelmediği için almıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım. Şöyle bir kere daha karıştıracağım arkadaşlar. Güzel iyi karışsın. Sonra zaten böleceğiz. Yay burçlarını neler bekliyor? Orman diyor. Şimdi burada böyle bir sanki şey gibi düşün. Bir bataklığın içerisindesin düşünsel anlamda ve böyle bir düşüncelerin bulanık bulanık gibi. Mesela bir şey düşünüyorsun, düşünüyorsun, işin içinden çıkamıyorsun. Ne düşüneceğini bilmiyorsun. Karmaşık enerjiler. Hatta böyle bir düşündükçe daha da çok böyle işin içinden, sarmalın içerisinden çıkamıyorsun gibi düşünebilirsin. Bir bakalım sevgili yay burçları. Yay burçları için. Tılsım Kraliçesi, iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olma olasılığı çok yüksek olmakla birlikte sevgili yay burçları merak etme. Buradan çıkacaksın diyor. Bak bak buradan çıkacak. Bak görüyor musun işte burası kılıç sekizlisi şu arkadaşlar. Şu orman kendini hissettiğin, kaybolmuş hissettiğin, düşüncelerinin bulanık bulanık böyle çamur gibi olduğu, net düşünemediğin, göremediğin enerjilerden kılıç sekizlisi bak göremiyor ve eli kolu bağlı, çaresiz duygusu. Kupa dokuzlusu kartı ile beraber bir rahatlama ve bir mutluluk enerjisine doğru illaki ilerleyeceksin diyor. Şimdi şu tılsım kraliçesine bir kart alalım. Sen nereye gidiyorsun o kadar uzağa? Yay burçları için. Kılıç yedilisi bak. Burada gerek 7 ve 8 sayıları önemli olmakla birlikte sevgili yaylar, gereksiz korkular, gereksiz ya da kafanı bulandıran enerjilerle haşır neşirsin. Özellikle burada senin aklını bizzat karıştırmaya çalışan hani böyle bir insan formunda kişiler de olabilir gerçekten de. Senin kafanı bulandıran, anlatabildim mi? Ve kendini bir konuyla ilgili hepten çıkmazda hissetmene sebep olduran, kafanı karıştıran, evet bunlar hani bilerek kişiler tarafından da sana empoze ediliyor olabilir ama yani sonuç itibariyle bunu direkt birileri yapsın yapmasın, Burada sen ya daha yani sonuç itibariyle kafan karışıyor, cesaret edemiyorsun, önünü göremiyorsun, sağlıklı düşünemiyorsun. Bir bulanık enerji var burada arkadaşlar. Hemen şuna bir kart daha alalım. Tılsım dörtlüsü. Bu sanki şey ya, mesela bildiğin bir şey ya da doğru zannettiğin şey çok fazlasıyla sıkı sıkıya tutunmak gibi. Anlatabildim mi? Ya da belki de böyle biri senin kafanı işliyor. Öyle de olabilir. Aa, bu böyle olur, öyle yapma vesaire. Sen öyle yapmak istemiyorsun ama o şey enerjiden ya da o kişinin öğütlerinden, yaşam tarzından kendini uzaklaştıramıyorsun. Böyle bir durum gibi arkadaşlar. Burada sıkı sıkıya tutunulan ama değil mi bataklık enerjisi. Seni daha çok çeken bir düşünce sistemi, bir böyle bir şey var, önünü görememe, çok kapalı enerjiler var sanki. Açması zor enerjiler var. Kılıç sekizlisine de bir kart alalım. Büyük Arkana ölüm, bak bu bitecek ama diyor. Sen ister bu senin içinden kaynaklanıyorsun, ister dışarıdan sana telkin eden birileri olsun. Bu durumdan çıkacaksın. Bu bataklıktan, bu çıkmazdan, önünü görememe enerjisinden çıkacaksın sevgili yaylar ve bu konu her neyle ilgiliyse bununla ilgili seni çok mutlu gelişmeler bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bir çaba var burada, bir debelenme var yani. İkinci sıraya bakalım. Leylek diyor. Çok güzel ya. Yeni bir fırsatın haberini ya da yeni bir doğumun, yeni bir başlangıcın, o fırsatın, o vesaire hayatına gelecek bir yeniliğin haberini alıyorsun sen. Kılıç Kraliçesi. Büyük Arkana İmparator. Kupa Şövalyesi. Bak burada ne var biliyor musun arkadaşlar? Bu öyle bir haber ya da gelişme ki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili özellikle. Yani bu öylesine senin böyle ayağına düşmüyor. Anlatabiliyor muyum? Öylesine önüne çıkmıyor. Sen bu konuda çok akıllıca davranmışsın, emek vermişsin, disiplinli çalışmışsın. Gözünü korkutan enerjilere karşı bir şekilde, daha doğrusu gözünü korkutan enerjilerden ziyade çok disiplinli yaklaşmışsın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Duygusallığa yer vermemişsin. Mesela şöyle düşün. Herkes tatile giderken sen çıkmamışsın. Biraz daha çalışmışsın. Bir video daha fazla çekmişsin. Böyle bir enerji sanki. Çok büyük bir disiplin var burada arkadaşlar. Ve bu disiplinin karşılığını, çünkü buraya gönlünü, ruhunu koymuşsun bir işe, bir şeye, bir emeğe ve bunun karşılığını çok güzel bir haberle alacaksın. Bu leylek sana doğru geliyor. Kupa Şövalyesi kartıyla birlikte arkadaşlar. Hemen şunu şöyle üstüne koyalım. Bir kart daha alalım. Kupa Şövalyesini alıyorum.
Kupa sekizlisi. Bu haberin sana uzaklardan gelme ihtimali var. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu gelişmenin yurt dışı, şehir dışı bu tarz konularla bağlantıları olabilmekle birlikte burada önemli olan konu ne biliyor musun? Sen o leyleğin getirdiği o fırsat, o haberle birlikte hayatında daha mutlu olacağın, hatta daha evet hak ettiğini inandığın, tam da olman gereken yere doğru bir yolculuğa çıkıyorsun sevgili yaylar. Böyle bir enerji. Mesela şöyle düşün. Çalıştığın iş yerinde hiç memnun değilsin ama bir yandan harıl harıl iş arıyorsun. Bir sürü iş görüşmesine gidiyorsun. Kararlısın, oradan çıkacaksın çünkü sen daha iyisini hak ediyorsun. Ve oraya doğru gidiyorsun. Bu disiplinin de karşılığını bu leylekle birlikte alıyorsun sevgili yaylar. Ve hayatın bir geçiş enerjisine doğru gidiyor. Daha iyisine doğru. Üçüncü sıraya bakacak olursak Yunus diyor. Ay çok güzel ya. Diyor ki arkadaşlar, geçmişte yapılan bir şeyden sen finansal bir kazanç sağlayacaksın diyor. Bir yatırım yapmışsındır, güzel sonuçlar gelir. Bir süredir iş arıyorsundur, o iş yerinden seni ararlar, dolayısıyla finansal durumun düzelir. Annen baban zamanında para koymuştur, kenara para koymuştur, ev almıştır, o evden faydalanabilirsin. Senin ya da evet çevrendeki insanların da tabii ki olabilir. Zamanında yaptığı bir takım tırnak içerisinde yatırımlar vesaire sanki sana kazanç olarak önümüzdeki günlerde geri dönecek gibi sevgili yaylar. Bak görüyor musun? Tılsım altılısı. O kazanç senin böyle avucuna avucuna saydırılacak. Sen böyle bir ödül, böyle bir mükafat, böyle bir işte para enerjiyle karşılaşacak gibisin. Kılıç ikilisi çok güzel, kupa onlusu. Zaman zaman bu sanki seni bir çıkmazdan kurtaracak. Ben öyle düşünüyorum. Zaman zaman kendini işin içinden çıkamadığını hissettiğin bir durumdan mesela sen ay bunu nasıl yapacağım vesaire önünü göremiyorsun, tamam mı? Bu aileden gelme olasılığı da yüksek bu arada arkadaşlar. Ama bir şekilde o kendini çıkmazda hissettiğin, önünü göremediğin, ne yapacağını bilemediğin o durumu sanki telafi edecek. Dediğim gibi geçmişsel altyapısı olan bir bir finansal yatırım kazanç olarak sana geri dönecek diyor arkadaşlar. Kılıç ikilisine bir kart alalım.
Kımıldayamıyorsun sanki şu anda. Kal gelmiş gibi. Ama bu senin önüne çıkacak. Bak ne diyorum deminden beri, kımıldayamıyorsun, kal gelmiş gibi. Savaş arabası gayet kendine güvenli bir şekilde hedeflerine ve yoluna devam eden hareketli bir değil iki tane birden atı olan bir kart var bak arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi bu finansal durum her neyse finansal durumla ilgili kımıldayamama, tıkanmışlık enerjilerinden seni kurtaracak çok güzel duygusal bir rahatlama, mutluluğa doğru gideceksin. Böyle bir enerji arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımızda duvar diyor ve duvara da yanlış anlaşılma demiş. Bir bakalım. Şunu birazcık şöyle, evet. Büyük arkana güç, kılıç yaveri, büyük arkana deli. Şimdi burada ben şeyi düşünüyorum ya. Aynı dili konuştuğunuz halde biriyle aranda bir yanlış anlaşılma var. O diyor ki hayır benim dediğim doğru. Sen diyorsun hayır benim dediğim doğru. O diyor ki sen bana böyle yaptın. Sen diyorsun ki hayır ben öyle yapmadım ya. Ben onu demek istememiştim. Sen beni yanlış anladın. Ya da tersi açısından, ters açıdan. Ama özellikle karşındaki kişi seni yanlış anlamış gibi burada. Enteresan. Deliye bir kart alalım. Değnek beşlisi. Bak karşındaki biri ya da birileri ne kendini ifade etmekte zorlanabilirsin önümüzdeki günlerde. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sen kendini ifade edersin ama karşıdaki kişi seni yanlış anlayacak sanki bir sözünü ya da bir tavrını. Kesin böyleydi ya diye diretecek sanki. Şu kılıç yaverine bir kart alalım. Büyük arkana adalet. Ama sen kendini ifade etmeyi başaracaksın sonuçta. Öyle bir enerji var. Zorlanacaksın burada. Bu kişinin ne bileyim yanlış anlaşılmasını, seni anladığı enerjiyle ilgili bunu değiştirebilmek, onun fikrini değiştirebilmekle ilgili zorlanacaksın. Bu kişi yani çok belki de hiç beklemediğin şekilde bir tepki göstermiş olabilir, gösterecek olabilir arkadaşlar. Ya beni anlardı normalde ama niye şimdi yanlış anladı belki diyebilirsin.
Böyle bir şey var bu işte biraz tırnak içerisinde deli deli, yanlış anlayan, çok çocukça böyle bir enerji var arkadaşlar. Ama bir şekilde sen bunun hakkından geleceksin. Kendini ifade etmek istediğin şeyi zor da olsa net bir şekilde ortaya koyacaksın. Bak ikisi de kılıç kaldırıyor havaya, görüyor musun? Ve kendin için meydana gelen yanlış anlaşılmaları telafi edip karşı tarafı belli ki ikna edeceğin bir süreç olacak gibi arkadaşlar. Kendi kendine bir yanlış anlamış, bir hallere girmiş gibi, triplere girmiş gibi. Ama sen buradan senin için adil olan bak cevaba, çözüme, kendini aklamaya kavuşacaksın sanki. Öyle bir enerji. Son sıraya bakalım. Bir hediye alacaksın diyor kutu kartı ile birlikte sevgili yaylar. Şunu gösterelim de. Büyük arkana kader çarkı. Ya o kadar güzel kaderin bir hediyesi var ki sana. Bu senin alnına yazılmış gibi gözüküyor. Çok şanslı bir sürece, bir evreye gireceksin. Bir hazine sandığı açılacak ve sana bir hediye gelecek diyor sevgili yaylar. Yay burçları genelde zaten şanslı burçlardır arkadaşlar. Tabii ki farklı ters açılarda gezegenleriniz çok böyle kuvvetli bir şekilde yoksa. Tılsım yaveri. Bakar mısın kupa üçlüsüyle birlikte? Yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte öyle bir hazine sandığı önünde açılıyor ki öyle güzel bir hediye alıyorsun ki bunu kutlamayıp da ne yapacaksın? Böyle bir enerji sevgili yaylar. Hemen şu tılsım yaverine bir kart alalım arkadaşlar. Çok çok güzel bir hediye. Hadi bakalım. Bakar mısın? Kılıç ası kartı ile beraber. Çok güzel bir şey ya. Bu senin hayatına netlik getirecek. Bu senin hayatına kazanç getirecek. Bu senin hayatına çok güzel yepyeni bir yay getirecek. Yepyeni bir fırsat getirecek. Yepyeni bir başlangıç getirecek. Böyle bir hediye arkadaşlar bu. Tılsım ikilisi seni ikilemlerden, çıkmazlardan kurtaracak sanki. Bak bir yere varmayan, bir ileri bir geri enerjilerden zafer dolu hayatın bir başlangıca doğru gidiyor. Çok güzel bir hediye, mükafat. Şu kader çarkına bir kart alalım.
Ay, sallanma. Kılıç kralı. Bak. Görüyor musun? Bu hediye senin. Bak elinde kılıç tutuyor ve havaya kalkmış tek bir kılıç arkadaşlar, havaya gösterilen. Bu durum senin bir çıkmazdan çıkmanı sağlayacak, bir açmazdan çıkmanı sağlayacak, gelgitli ya da bir yere varmayan, hayatını ya da dengesini bozmuş bir konudan bir zafer dolu başlangıca doğru çıkış yapacağın bir sürece doğru gidiyorsun. Evren bu şekilde karar verdi sevgili yay burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.